Peygamberimiz peygamber olduktan sonra Hılful Fudul için bugün kurulsa yine katılırım dedi. Buna dayanarak Müslümanlara yardım etmek için kafirlerle birlikte olunabilir diyorlar. Bu konuda görüşünüz nedir? Şimdi Hılful Fudul faziletli kimselerin anlaşması demek. Olay şudur. Peygamberimiz daha gençken, peygamber olmadan evvel böyle 25 yaşlarında filan aşağı yukarı bir kervan gelmişti Mekke'ye. Birisi de o kervanı satın almıştı, sonra parasını vermemişti. Kervanın sahibi de istedi, adam vermedi. Bunun üzerine kervanın sahibi çıktı Mekke'nin ortasında, Kabe'nin yanında bağırdı. Dedi ki ey Mekkeliler, Allah'ın evinin komşuları, benim hakkım yeniyor. Bir şey yapmayacak mısınız? Bu adam benim kervanımı aldı, paramı ödemiyor. Böyle mi olmalı? Burası Kabe, burası Allah'ın evi dedi. Burada benim aşiretim yok, kimsem yok diye bana böyle yapıyor. Siz nesiniz burada dedi. Hakkı, adaleti gerçekleştirmeyecek misiniz dedi. O zaman hak verdiler adama, toplantı yaptılar. Peygamberimiz de o toplantıda vardı. İşte o toplantıya Hılful Fudul denildi. Faziletli kimselerin anlaşması, kararı. O alınan karara göre kim böyle bir zulme uğrarsa Mekke'de hep beraber o zalimden hak alınacak, o mazluma verilecek. Böyle karar aldılar. Peygamberimiz bunu daha sonra peygamber olduktan sonra da takdir eder bu anlaşmayı. Der ki bugün de olsa yine imza atardım buyuruyor. Şimdi eğer Müslümanlar bir mazlumun hakkını koruyabilmek için kafirle anlaşma yapması gerekiyorsa o meselede anlaşma yapabilir. Fakat bu bu kadardır. Daha fazla genişletmenin, saptırmanın gereği yoktur. Bazıları bu olayı saptırıyor, çok genişletmek istiyor. Güya onlara göre bu olay bir sürü şeye delil olabilecek bir olay. Halbuki böyle bir olay değil. Bir zalimin zulmüne engel olmak için kafirle ittifak edilebilir. Bu eğer buysa mesele, bunda bir sorun yok. Ama tutuyorlar, bir sürü yanlışı buna göre doğrulatmaya çalışıyorlar. Mesela diyelim ki Amerika ile birlikte olmayı bile buna bağlıyorlar. Bu anlaşmaya göre düşünmek istiyorlar. Amerika ile beraber işte olmalıyız Saddam zalimine karşı filan.
O zamanlar 10 sene önce böyle yorumluyorlardı. Saddam'a karşı, Saddam da zalim, işte o zaman o halkı kurtarmak için işte Amerika ile beraber olmak lazım. İşte bu anlaşmaya benziyor filan diye böyle yorumlar yapıldı. Bunlar saptırmaktan başka bir şey değil. Bu bir saptırmadır. Bir kere o Saddam'ı kim başa getirdi? Gene Amerika getirmişti. 78-79'da İran devrimine karşı savaşsın diye Saddam başa getirildi ve her türlü destek verildi. Kimyasal silahlar da o zaman verildi Saddam'a. İran'a karşı kullansın diye. Saddam'ı başa getiren bir kere Amerika'ydı zaten. Bu gerçeklere karşı gözlerini yuman bazı gafiller Peygamberimizin yaptığı bir takım hareketleri yanlış anlamak istiyorlar ve bugünkü bir takım ittifakları buna benzetmek istiyorlar. Allah'tan korkuyor. Ne alakası var? Bu bir zalime karşı ittifaktır. Bunda bir mahsur yok. Ama sen Amerika ile beraber olup Irak'ı yerle bir ettin. 1,5 milyon insan öldürdü. Amerika Saddam'ın peşinde miydi? Buna inanıyor musun sen gerçekten? Yani bu kadar saf insan ben sanmıyorum dünyada olduğunu yani. Yani Amerika gerçekten Saddam için mi yaptı bunu? Buna çocuklar güler ya. Yani Saddam'ın bir kurşunluk canı var. Amerika'nın buna gücü yetmedi, öyle mi? Yani buna çocuklar güler yani. Amerika'nın hedefinin Orta Doğu işgal olduğu her halinden belli. Böyle anlamak istiyorlar. Peygamberimizin yaptığı şeyler tabii ki bizim için delildir. Ama her olayı doğru düzgün anlamak lazım. Saptırmamak lazım. O ayetten, o hadisten hangi hüküm elde edilebiliyorsa onlar elde edilmeli. Çok fazla genişletilmemeli. Her şey o kapsama sokulmamalı. Bunlar ana kaideler değil. Ana kaidelerin bile istisnaları var. Ana kaide mesela fıkıhta 4 ana kaide olduğu kabul edilmiştir. Bunların da en anası celbül mesalihtir. Yani kulların menfaatlerinin için din onun için gelmiştir. Kulların menfaati için. Ama şimdi mesela sen bu ana kaideye göre tutup da her türlü menfaati caiz görebilir misin?
Kulların maslahatları için gelmiş madem ki din, o halde şunda benim maslahatım var, caiz olsun diyebilir misin? Haram bir şeye buna dayanarak helal diyebilir misin? Mesela faizde benim bir menfaatim var. Ben faiz alırsam zengin olacağım. Rüşvet alırsam da zengin olacağım. O zaman alayım. Yani bunda benim bir menfaatim var. O kaideye göre diyebilir misiniz bunu? Ana kaidelerin bile istisnaları var. Eddararı yüzel, zarar İslam'da kaldırılır. Kaide böyle. Ama mesela diyelim ki İslam'da diyelim ki hırsızın eli kesiliyor, zarar veriyoruz ona elini kesiyoruz. Zina edene mesela 100 değnek vuruyoruz, zarar vermiş oluyoruz. Birini öldürmüşse mesela biz de onu öldürüyoruz, kısas yapıyoruz mesela, zarar vermiş oluyoruz. Yani ana kaidelerin bile istisnaları var. Zarar İslam'da kaldırılır ama bu durumda değil. Ona o ceza tatbik edilir. Toplumdan zarar kaldırılmış oluyor o zaman. Ona zarar veriyoruz ama toplumdan büyük zararı kaldırıyoruz. Yani ana kaidelerin bile istisna durumları var. Tutuyor bir ayeti alıyor, onu istediği gibi şekillendiriyor ve bugünkü bir sürü yanlışlara fetva buluyor. Bu insafsızlık yani. Alakası olmayan yerlerde kullanıyor. Kalbinde eğrilik olanlar bunu yaparlar.